Merhabalar herkese yeniden kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. altı on iki Şubat haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Güzel bir haftaya güzel bir merhaba diyelim. Şimdi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Buraları diş diş olmuş, bakar mısınız? Şöyle bir içinize bakın. Arkadaşlar direkt şurası ya, üst üste haber geliyor. Üst üste iki konuda haberleriniz var. İkisi aslında birbirini bir şekilde bağlıyor ama farklı konular. Yani biri eğitimdir, biri paradır. Ya da biri taşınmaktır, biri paradır, bir belge işi vardır. Evet, farklı konular ama bir şekilde birbirlerini ilgilendiriyorlar. Onu söyleyeyim sizlere. Böyle arka arkaya haberler geliyor. Bu arada haberler bayağı büyük gördüğünüz gibi. Hatta sizin içinizdeki bir sıkıntıyı, böyle sizin içinizden eğer ki böyle hanenin etrafında var bir ağırlık, ben hissediyorum hanemin üzerinde bir ağırlık var, benim paramın, bolluğumun, bereketimin üstünde bir ağırlık, bir sıkıntı var yani ben hissediyorum diyorsanız bakın bunun çözümü iki tane cevap var. İki tane gelecek olan güzel haberiniz var. Biri devletle alakalı, belki birisi de daha çok bireysel, hani böyle partner vesaire ya da bir insandan hani direkt bekliyorsanız bir cevap bununla ilgili olabilir ama bir tanesi devletle alakalı. Buralardan gelen cevaplar sizleri rahatlatıyor. Açıkçası bu hafta çok çok büyük bir haber gelmeyebilir. Sadece işte işleme alınmıştır. Ee, ya da dur ben bir arayayım sorayım, işte ben size yardımcı olayım veya buna benzer bir e, kolaylık sağlama, işlemlerinizin ya da başlatıldığına dair e, ya da ilk celsenin görüldüğüne dair bir şey satıyorsanız gelenler gidenler fiyat soruyorlar. Böyle bir hani gelişmenin olduğu dönem diyebilirim ama totalde baktığımda iki tane büyük güzel birbirinden farklı ama birbirlerini sonuçta ilgilendiren güzel haberleriniz var. Bunlar için bir yola gitme gelme, programlarınızda bir değişiklik yapma durumlarınız olabilir. Sizlerden adında soyadında N S T harfleri olanlar varsa şu kısımda arkadaşlar birincisi dediğim gibi diş gibi bir durum var. Bu sizi ilgilendiriyor. Dişlerinizde özellikle de ön iki diş değil de daha çok arka dişlerinizde, üst dişlerinizde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu bir. İkincisi bu dişler arkadaşlar hem dayıyı hem de amcayı ilgilendiriyor. Buralardaki kişilerle sorun yaşayabilirsiniz. Şimdi söyleyeceğim kısmı özür dileyerek söylüyorum. Zaten aranızda bir sıkıntı varsa, zaten bir küslük varsa, ben kötü bir şey duymak istemiyorum diyorsanız bir on saniye ileri alabilirsiniz. Bu kişilerin hastalanması, bu kişilerin çok özür diliyorum vefatı ile ilgili başlarına gelen bir musibet, bir olayla ilgili bir haber alabilirsiniz. Sadece bu kadar söyleyeyim, fazlasına gitmeyelim. Ee, yani böyle bir sıkıntı yaşayabilirler ama aranız kötüyse bu söylediğim geçerli. Hayır bizim aramız iyi diyorsanız aranız bir parça açılabilir bu dönemde. Onu söyleyeyim.
Ee, bir de arkadaşlar iki tane dediğim gibi işiniz var. İki işinizin ikisi de para, kağıt, eğitim kağıtları, imzalar, bankalar, noterler, sonuç olarak ister internet üzerinden olsun, ister normal elinize böyle geçen kağıtlar olsun. Genel olarak böyle kağıtlarla ilgili sizlerin gündemi var. Bu kağıtlar hemen bulunduğunuz şehirden olmayabilir. Uzak şehirlerden, uzak ülkelerle ilgili çeşitli yazışmalar, oralardan gelen kağıtlar, kitaplar, broşür gibi bir şeyler belki de bu dönemde sizleri ilgilendiriyor. Bir tane anahtar var. Şimdi kendi gözümle <laughs> gördüm. Kamerada göstermek isteyince kaybettim. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Şurada bir anahtar var. Ee, bu anahtar birazcık şekli değişmiş gibi görünüyor ki dibinde de bir göz var. Arkadaşlar adında soyadında T, F, N, S harfleri, özellikle S harfini söyleyebilirim. Ve U harfleri, bakın birkaç tane birden var. Bu harf ya da harflere sahip insanlara e, bu dönemde lütfen dikkat ediniz sevgili aslan burçları. E, kendiniz haricinde bu arada, çünkü bu anahtar öyle bir şey ki birden fazla sahibi var görünüyor. Bu bir hani ev gündemi olabilir. Ev alırsınız, evinize bir şeyler yaptırırsınız, e, araba alırsınız, arabanızı satarsınız, işe girersiniz. Orada illa kendinize ait bir anahtarınız oluyor. Bir şeyin kilidini açabilirsiniz. Yani hayatınızdaki yeni bir bölümün. E, bunlar bazı insanların, bu harflerdeki kişilerin dikkatlerini, gözlerini sizin üzerinize çekebilir. Bu dönemde de bu anahtarla ilgili yaptığınız şeylerde ufak tefek gecikmeler, ufak tefek hani istediğiniz renk olmaz, bir gecikme yaşanabilir. Ee, böyle bir durum var. Eğer ki bir şeyler yapmayı planlıyorsanız ya da bir şeyler bekliyorsanız mümkün olduğunca kendinizi gizlemeniz kıymetli olacaktır. Arkadaşlar şurada bir kişi var ama yani suratı böyle bir gobline benziyor. Onu söyleyeyim. Ee, bu çok çok kilolu bir kadın. Aşırı kilolu bir kadın. Saçını şöyle arkadan tepeden topuz yapmış. Saçları koyu renk. Ve arkadaşlar bu kişinin kafasında iki tane yol, bir tane de bakın bir kağıt var. Yani kadının, yani şuraya temsili bir şey koymak isterdim ama koymuyorum. Yani birisi falan çıkar şimdi. <laughs> Uğraşmayayım. Bakın saçları topuz, gözlük gibi gözlükleri var. Burnu, ağzı ve sanki böyle gıdısı falan. Bayağı yani böyle gıdı kısmı büyük olan, bayağı da kilo, yani yüzü falan bayağı büyük, toplu bir kadın bu. Arkadaşlar bu toplu kadın aslında çok temiz görünüyor değil mi? Ama değil. Çünkü altında bu kişinin bir terazi.
Terazi durumu var. Size zamanında, size, ailenize zamanında yapılmış olan bir haksızlık var. Bugün için bu kadın yüzünün temiz olması için ya da alnının ak olması için diyebilirim. Bu ilahi adalet terazisinde veyahut da mahkeme yoluyla bir karşılaşma durumu var. Buna siz de dahilsiniz. Bu kadın bir şeylerin bu dönemde bedelini ödüyor. Şimdi derseniz ben bu kişiyi tanımıyorum. Bakın bu kişi bir kişi aracılığıyla size büyü yapmış olan, bir şeyler adı altında bir işlem yapmış olan bir kişi olabilir. Direkt bu şekilde tanıdığınız çok kilolu, koyu saçlı bir kadın varsa bu kişiden uzak durun. Çünkü bu kişi şu anda ilahi adalette yargılanma sürecine giriyor. O yüzden sıkıntı, stres, sinir, öfke gibi durumlar yaşayabilir. Evet, maddi anlamda kayba uğrayabilir. Maddi anlamda kayba uğradığı için gelip sizden para istemek gibi bir e, duruma girebilir. Bu kişiden elinizden geldiğince lütfen uzak durun. Çünkü bu kadın zamanında yaptığı bir şeylerin e, bedelini ödüyor. Dediğim gibi size zamanında belki kötü bir şey yaptıysa başkaları aracılığıyla şimdi yine de bunun bedelini ödüyor. Siz bunun haberini alıyor musunuz derseniz çok büyük olduğu için evet bedelini alıyorsunuz. Derseniz ya hani büyü müyü niye söyledim böyle bir şey derseniz kafasının üzerinde bir kağıt var. Demek ki yazılı bazı işlemler yapılmış ya da sizin hakkınızda dedikodu yapmış. Yani bir şeyler var bu kadında. Hani normalde temiz yüzlü görünüyor ama ı-ı. Hadi bakalım niyetinizi de tutun. Zaten şu kısımları söylemiştim. Hani üst üste güzel haberleriniz geliyor. Gayet güzel. Aa, şurada bir tane G harfi var. Onu söylemeyi unuttum. Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar G harfi sizin dini anlamda, yani inancınız her neyse, dini anlamda, manevi anlamda bir istek, bir niyet, bir arzunuz var. Bu arzunuzla ilgili siz dans ediyorsunuz. Çok mutlu olmuşsunuz. İnşallah mutlu olun zaten. E, bu mutlulukla beraber bir dans etme durumunuz var. İkili ilişkilerde güzel bir dönem. Araya giren insanların çıktığı, çıkıp sıyrıldıkları bir dönem. Üçüncü kişilerden bir kurtuluş dönemi sizler için görünüyor. Şurada arkadaşlar bir e, ayınız var. Bakın ay. Hilal diyebiliriz hatta. Bu hilalin hemen arkasında siz duruyorsunuz. Yeni bir başlangıç dönemini ailenizdeki kişi için ya da sizin kendi bir başlangıcınız için kendi kendinizi ya destekliyorsunuz ya da hanedeki bir kişi yenilenme dönemindeyse onu destekliyorsunuz. Derseniz ya beni destekleyen birisi yok mu? Yok. Siz kendi kendinize böyle kendi sırtınıza vurup kendi kendinizi sıvazlıyorsunuz. Kendi kendinize en büyük desteği gene kendiniz veriyorsunuz. Ama başkasının desteğe ihtiyacı varsa bu dönemde yenilenme ile ilgili gene desteği siz veriyorsunuz. Birazcık arkadaşlar yatıp uzanma durumları, yorgunluk durumlarınız e, olabilir. Mevsimseldir muhtemelen diyorum ama gene de yoğun bir süreç sizleri bekliyor. Onun dışında haneyi biraz kapatmışsınız. Şurada maymun iştahlı bir kişi var. Arkadaşlar bu maymun iştahlı kişinin, çok özür dileyerek söylüyorum, tövbe haşa bana kalmamış. Ama sanki yüzü de <laughs> maymuna benziyor. Öyle söyleyeyim. Hani böyle bazen ünlüleri birilerini işte buz devrindeki Sid vardı ya, ona benzetiyorlar, bilmem neye benziyor işte. Ee, sanki bu insanda da böyle bir şeye bir benzeme durumu var. Belki çene kısmı çok ileridedir, ne bileyim kulakları büyüktür vesaire. Sanki böyle bir tipi var ki kişi zaten maymun iştahlı. İyilik yaptığınız bir konuda sizi parmağında oynatmaya çalışabilir. Çok dikkat edin. Sadece tipi bu şekilde göründüğü için söylüyorum. Yoksa tipi mipi bizi ilgilendirmez. Bakın çenesini görüyor musunuz? Çenesi çok ileride. Çeneyle burnunun olduğu yer öne doğru, gözleri biraz daha, gözü alnı biraz daha geride kalıyor. Heh, böyle söylersem daha <laughs> doğru olabilir. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Niyetiniz çok güzel arkadaşlar. Niyetiniz vallahi seller sular gibi aktı. Hiçbir pürüz görmedim açıkçası ama bakın bir işle uğraşırken diğer işler, bir niyetinizle ilgilenirken diğer yandan başka şeylerle uğraşmak durumundasınız. Muhtemelen bu sizi bir parça yorabilir. Hem iş, hem eğitim, hem aşk, o, bu, şu. Bir oraya git, bir buraya gel, bir hastaneye koştur, bir buraya koştur derken tabii ki birazcık yorulabilirsiniz maddi ve manevi anlamlarda. Onun dışında başka bir durum görmedim. Benim söyleyeceklerim arkadaşlar bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, niyetinizi aşağıya yazıp mühürlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.